Mağlubiyetin ardından ben eminim yönetimin Jose Mourinho'yla kendi arasında bir toplantı, bir görüşmesi olmuştur. Şimdi yeni sezona dair bir planlama yapılıyor mu, yapılmıyor mu?
Yapılıyor.
Yani neler oluyor şu an kulüp içerisinde?
Evet, şu an bir belirsizlik var ama dün yönetim kurulu toplandı statta. Ben de stada yakın bir konumdaydım. Yani herhangi bir gelişme olursa orada paylaşacaktık ama olmadı. Şunu atlıyor herkes. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bazı maçların ardından toplantılar yapılıyor. Rutin toplantılar yapılıyor yönetim kurulunda. Bu olağan dışı şeyler değil. Sadece gündemde olağan dışı bir şey varsa madde olarak ekleniyor ve konuşuluyor. Yani dünkü toplantı alelacele yapılan bir toplantı değildi. Planlı bir toplantıydı. YDK var, 26 Nisan'da Divan Kurulu var. Yüksek Divan Kurulu'nda tüm detaylar konuşulacak. Onun için yani oluşturulan bir ortam vardı. Madde eklendi. Bu maçla ilgili de konuşacağız. İşte Jose Mourinho ile ilgili konuşacağız şeklinde. O toplantıdan şimdilik olağan dışı bir karar çıkmadı.
Bekleniyor muydu öyle bir karar? Ben şahsen beklemiyordum ama.
Ben de beklemiyordum açıkçası. Çünkü daha önce de yaşandı bunlar. Geçen sene, ondan önceki sene. Bu tarz toplantılar yapılıyor ama Ali Koç başkanlığında bu tarz acele kararlara şahit olmadık. Çok hızlı reaksiyon açısından. O yüzden de şimdilik bekleyeceğiz. 26 Nisan'ı herkes bekliyor.
Bu arada yani Sayın Aziz Yıldırım'ın da hani zaman zaman bu ifadeler oldu. Sayın Ali Koç'un da bu ifadeleri oldu. Ali Koç dedi ki ben gitsem de Mourinho ile devam edilecek. Keza hani nasıl diyelim doğal aday kendisi veya çevresindeki insanlardan birisi olabilecek Aziz Yıldırım'ın da duyduğumuz kadarıyla sen de hani şey yapabilirsin.
Hı hı.
Doğruysa doğru diyebilirsin. Aziz Yıldırım'ın da düşüncesi başarısız olsa bile Fenerbahçe'nin Mourinho ile bir sene daha devam etmesi yönünde bir bakış açısı var iki tarafta. Tabii ki başkası gelir. İşte Sayın Saran aday olabilirim dedi galiba bir sosyal medya hesabında.
Evet, evet.
Yani bu açıdan ben Mourinho ile ilgili ben de radikal bir kararın verilmeyeceği kanısındayım. Eğer sezon sonuna kadar çok büyük bir yıkım olmazsa
Yeni sezon planlaması da yapılıyor bu arada.
İşte yeni sezona dair radikal bir karar var mı? Ben bunu merak ediyorum. Mesela ayrılacak bir futbolcu var mı?
Şimdilik yok.
Bir isim var mı?
Valla benim biraz önce bir liste hazırladım. Ayrılabilecek ve kesin ayrılacak da futbolcular var.
nerede kullanacaksın o listeyi?
İşte şimdi yavaş yavaş.
Ya haberde mi kullanacağız şimdi müsaade?
Yok, şimdi konuşabiliriz, İsim verebiliriz.
İsim verebiliyor muyuz? Buyur o zaman başla.
Ayrılacak oyuncular mı?
Ayrılması muhtemel
Ya da
Muhtemel, tamam, anladım.
diyebiliriz. Şu an hiçbir şey için kesin konuşmayalım.
sözleşme yenilenmeyecek. Bazı
Daha lig bitmedi çünkü.
Tamam.
Ayrı mesele ama eminim planlama vardır.
Evet. Bence Edin Dzeko ile başlayabiliriz. Zaten bugün de gün boyu bültenlerimizde izleyicilerimiz görecek bu haberi.
zaten sözleşmesi bitiyor.
Edin Dzeko ile şu an için sözleşme yenilenmesi beklenmiyor. Ben
Ama kendisine tebliğ edilen bir şey yok galiba henüz.
yok var.
Var mı?
Evet.
Hı.
Çünkü 1-2 hafta önce de bu konu konuşuldu. Dzeko ve Tadic ile alakalı. Tadic için biraz daha bekliyorum. Araştırmam devam ediyor ama Edin Dzeko'nun geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam yakın çevresiyle yaptığı istişareler sonucunda, ya benim de ulaştığım bilgi bu yönde, sözleşme yenilemeyeceğini ifade etmiş kendisi. Bu tabii ki kesin diyemeyiz henüz.
Bu daha tek taraflı, yani kulüp tarafı, çift taraflı mı?
Hayır hayır, yani çift taraflı. Yani kulüp henüz zaten bir şey önermedi.
Hı hı.
Tadic'e de önermedi. Dzeko'ya da önermedi. Sezon sonu görüşülecekti. Ama şu an için ayrılık daha yakın Edin Dzeko'ya. Bunu söyleyebilirim. Zaten ilgisi olan kulüpler var. Sözleşmesi sona erecek. Sanırım İtalya ve Hırvatistan'dan da birer kulüp Edin Dzeko'nun durumunu çok yakından takip ediyor. Gelişmeleri biz de takip edeceğiz.
Zaten Hırvatistan'da da edilmemesi mi?
Bu büyük bir sürpriz mi sence ya? Evet yani.
Yani bence Tadic'le edilmemesi hiç sürpriz değil.
Dzeko?
Yani Dzeko %50-50 diyebilirim ben.
Şu an
Allah Allah, ben de tam tersi düşünüyorum. Yani bence kesinlikle Dzeko ile devam edilmeyip Tadiç'te.
Yani şöyle, Dzeko'nun hani dinamizmi konusunda tabii ki çok şikayetçi olan taraftar ve kamuoyu kısmı da var. Ama ben hala Kayserispor maçı da dahil olmak üzere oyuna girdiğinde, yani nasıl diyeyim? Yani gerçekten belki de bu üzünülecek bir şeydir ama Fenerbahçe'nin oyununu değiştiren tek isim hala maalesef 40 yaşındaki Dzeko. Yani Dzeko girene kadar takım hücum üretmekte bile çok büyük sıkıntı yaşıyordu.
işte aynı oraya
Yani o yüzden hani Dzeko 30 dakika oynar, 45 dakika oynar tabii ki daha makul bir maaşa. Yani maalesef.
biraz daha araya gireyim. O tarzda bir futbolcu alınabilir ileri uca. Geçiş oyununda ya Dzeko gibi sırtı dönük o pas istasyonunda etkin rol alabilecek bir futbolcu alınabilir. Artı bir forvet daha alınacak gibi görünüyor.
Peki sana şöyle söyleyeyim. Edin Dzeko yani son yıllarda Türkiye'ye gelmiş en kariyerli ve çok da faydalı bir oyuncu.
Çok da karakterli.
Kuşkusuz buna hepiniz katılırsınız herhalde.
Müthiş bir insan kendisi.
Yani ben hiç tanışmadım ya da bir araya da gelmedim ama tahmin ediyorum saha dışında sizlere ve çevresine.
Çok saygı duyuyorum. İnanılmaz güler yüzlü de bir insan kendisi.
Peki Galatasaray'ın ileride yaptığı baskıyı Dzeko'nun olduğu bir takımda yapabilir misin?
Tabii ki hayır.
Avrupa'da o tempoya çıkabilir misin?
Tabii ki hayır.
İşte konu burada. Yoksa Dzeko'nun golcülüğüyle, takıma verdikleriyle, kaptan olarak soyunma odasında hareketleriyle, arkadaşlarını bak hiçbir şüphem yok. Bak hiç tanımamama rağmen bunu söyleyebiliyorum. Ama ben sana söylüyorum. Şimdi rakibinde, çünkü hep Galatasaray örneği veriyoruz. Kötüden örnek olmaz. Beşiktaş'tan şu an örnek veremeyiz.
Hı hı.
Beşiktaş da kötü bir durumda. Şimdi Osimhen basıyor, Barış basıyor, Yunus katılıyor. Orta sahanın ileriye çıkıyor. Şimdi sen de Talisca öyle bir meziyeti yok. Dzeko öyle bir meziyeti yok. Saint-Maximin öyle bir meziyeti yok.
Ona yani şimdi
En-Nesyri nispeten bu isimler arasında En-Nesyri biraz daha, yani bu isimlere oranla diyelim.
Yo, En-Nesyri bu arada fena,
Şimdi Oğuz Aydın ileride baskı yapman, ya şimdi senin tempolu, yüksek tempolu, şiddetli tempolu oyun oynayabilmen için, o fiziki mücadele verebilmen için bu tarz oyunculardan vazgeçmek zorunda kalıyorsun.
unutma söyleyeceğini. Yani işte burada yine Mario Gomez'den bahsetme saatimize geldik. Günün o bir iki dakikalık var ya. Yani şimdi Edin Dzeko tek başına sabredebilirsin. Ama işte bahsettiğin yanında Tadic, Talisca, Saint-Maximin koyarsan Szymański'nin posası çıkar. Sonra da taraftar yuhalar. Normalde hakkı olmadığı halde 3-4 kişinin yerini doldurmaya çalışan, baştan aşağı böyle artık dil dışarıya çıkarcasına koşan Szymański tepki görür. Ferit diyorum. Ferit abi şey anladım. Fred çok kötü denir. Geçen sezonki gibi değil denir.
Verdi.
Yani ve diğer oyuncuların da performansı aşağı çıkar. O yüzden hani ben Edin Dzeko yani başkasıyla sübvanse edilebilse eğer ki onun orada koşmadığı kısmı başkası doldurabilse belki olabilecek ama işte
İşte ama artık bak şu an katılıyor musunuz bilmiyorum. Biz bu arada siz bu konuda yorum yapmayın bence.
Mario Gomez'in o şekilde dolduruyorlar.
Siz bence bu konuda hani biraz daha sessiz kalmak sizin için daha iyi olabilir. Biz en azından topa biz girelim bu anlamda. Şöyle. Günümüz futbolunda Mario Gomez'in oynadığı dönemde bunu kurtarabilirdim belki. Mario Gomez aynı futbolcu kariyeriyle, aynı fiziki özellikleri Türkiye'de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta bugün oynasın yine aynı problem olur. Çünkü futbol artık atletizm üzerine kurulu. Yani baktığımızda yani Ronaldinho tarzında bir futbolcu kalmadı ya dünyada. Artık estetik futbolcu yok. Şimdi Gomez'in olduğu dönemde Beşiktaş'tan bahsediyorsun. O takımın içerisinde olduğum için çok rahat söyleyebilirim. Atiba o takımın hamallığını yapıyordu. Genç Oğuzhan vardı. Koşmuyor gibi gözükürdü ama inanılmaz tempolu oynuyordu.
Olcay Şahan vardı.
Sosa vardı. Olcay vardı. Töre vardı. Şimdi tamam. Aynı kadroya bugün Gomez olsun yine sıkıntı yaşarsın diyorum.
Vallahi geçen seneki kadroda Icardi'nin olduğu kadroda yine koşanlar vardı. Icardi orada yani yeteri kadar koşmamasını kapatan bir kadro vardı aslında.
Ama Icardi yani şimdi çok ayrı bir örnek ya. Yani çok önemli bir oyuncu. Tabii Gomez de çok ayrı bir oyuncu ama Icardi'nin temposu, geçen sezon yakaladığı ivme. Gomez de yakaladı aynı şeyleri. Yine aynı şeyi söylüyorum. Başa dönüyoruz biraz. Kendimizi tekrar ediyoruz ama ben günümüz futbolunda bunu kaldırabileceğini düşünmüyorum.
Ya olabilir tabii yani.
Ya bir oyuncuyu ben hoş görürüm bunu.
Görür müsün?
Bir oyuncu.
Bir.
Bir. Bir oyuncu.
Ama şimdi Fenerbahçe'ye sayıyoruz bak. Saydım ilk bir çırpıda.
Tabii şimdi Fenerbahçe sayı çok.
Talisca'sı, Dzeko'su, Tadic'i,
Tadic'i.
Sen Maximin'i.
Saint-Maximin'i. Bak Oğuz takımın en tempolu futbolcusu.
Ha.
Ama o da hücum baskısında yok. Yani farklı tipte bir oyuncu.
Ya şimdi
Yani onun tipi o futbol oynayış tarzı buna uygun değil.
her futbolcunun da farklı meziyetleri var. Şimdi Dzeko'da belki baskıda yararlanamıyorsun diye eleştiriliyor yaşı itibariyle ama etrafını çok güzelleştiren bir isim Dzeko'da.
İnanılmaz.
En-Nesyri bu bir 15 gol attığı bir süreç vardı.
Orkestra şefi gibi.
Yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam sen düzelt beni.
Dzeko ile birlikte.
Dzeko ile beraber oynuyordu.
Evet, evet.
Ve zaten son 2 ayda da yanılmıyorsam beraber oynamayı bıraktıkları dönemde En-Nesyri'nin bir golü var.
Sağda Oğuz, solda Kostić.
Nesyri tabii.
Çünkü geçen yıl Beşiktaş derbisinde izledim Dzeko'yu.
Ramazan ayından sonra olmadı.
Ya bir oyuncu etrafını bu kadar güzelleştirir.
Tartışmasız canım.
Yani saha içi, Fenerbahçe'nin saha içi lideri. Fenerbahçe'de çok büyük bir değişim bekliyorum ben. Bir sonraki sene için. Yani eleştirenler olacaktır. Birazdan tabii yorumlara da bakarız. Yönetim değişecek mi? Tabii teknik ekip kalacak mı? Bu bile belli değilken böyle konuşmak ne kadar doğru şu an onu bile bilmiyorum. Ama önümdeki bu listede devam edilmeyecek oyuncuların olduğunu biliyorum. Bu çok net bir bilgi. Livakovic için de şunu söyleyebilirim. Hem Arap Yarımadası'ndan hem de Avrupa'dan. Şimdilik ülke söylemeyeyim. Biraz daha bekleyelim. Teklifler var Livakovic'e ve Fenerbahçe yönetimi bu teklifi değerlendirebilir.
Ben biliyorum.
Livakovic.
Söyleyebilir miyim ben? Söylemeyeyim mi?
Aramızda kalsın.
Peki aramızda kalsın.
Bu arada Livakovic'in yani yanılırsam lütfen dalga geçmeyin ama ya Arap Yarımadası'na gitme olasılığını %1 falan görüyorum ya.
Program sonu tartışalım. Avrupa'da kariyerine devam eder.
Yani para çünkü <laughs> öyle
Niye?
Hı?
baktın ama yani sebep öyle paraya çok ihtiyacı olan biri değil.
Sebep?
Yani ailesi de varlıklı. Kendisi zaten İstanbul'a bile zor gelmiş. Hırvatistan'ın dışına zor çıkmış.
Hı hı.
Yani Hırvatistan'dan uzaklaştırmak bile zorken.
O zaman ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Paranın önemi yoktur. Önemli olan miktardır.
<laughs> Peki tamam. Sen böyle deyince ben daha da uzatmıyorum.
Yani ben hiçbir futbolcunun hiçbir takıma gitmeme durumu olduğunu düşünmüyorum. Her futbolcu her takıma girebilir.
Hepsi olabilir.
Devam edelim.
Evet, Avrupa'dan yani Livakovic'e ilgi var.
En-Nesyri? Heh, pardon.
Son cümlem, Livakovic ile ilgili de tatmin edici bir teklif gelirse yollar ayrılabilir. Fenerbahçe orada yeni bir kaleci bakabilir. <coughs> En-Nesyri.
Evet.
En-Nesyri bakıyorum listede var. En-Nesyri.
Yalnız listenin altlarına indi. Arada bayağı futbolcu var biliyor musun?
Arada çok futbolcu var. Hepsini anlatacağım. En-Nesyri ile ilgili de teklifler değerlendirilebilir. Yani sezon ortasında bu kesin, yani Arap Yarımadası'ndan 30-35 milyon avroluk, hatta bonuslar dahil çok daha yukarıda bir teklif geldi. Ama sezon ortasında bu kararı almadı Fenerbahçe yönetimi ki burada da konuşmuştuk. Normal bir karar olduğunu da düşünüyorduk aslında hepimiz yani.
Tabii ki Mustafa özür dilemişti ya Enes'ten.
Özür dilemiştim de bence
Bir özünü geri mi alıyor
Yok yok,
ben
şimdi?
formda olduğu bir dönem de vardı.
şimdilik bir geri alayım bence onu. Son 2 ayda bir gol attı çünkü.
Yani evet değerlendirilebilir. Yine bu tarz teklifler, ilgiler oldukça. Çok hızlı geçeyim. Skriniar gelecek sezon ne olacağı belli değil. Fenerbahçe yönetiminin bir hamle yapması gerekiyor orada bonservisi için. 15-20 milyon avro en az Fenerbahçe'nin kasasından çıkacak. Burada soru işareti koydum. Şu: Dzeko, Tadic, Kostic, bu isimler devam edecek mi? Dzeko'yu ayrı tutuyoruz şu an için. Tadic devam edecek mi? Çünkü Livakovic de aynı şekilde bir Balkan Yani yapılanması da demeyeyim de öyle bir topluluğu vardı Fenerbahçe'de.
Seneye belki Mimovic dönecek takıma.
Evet, Mimovic dönecek ama Milan Skriniar'ın burada kararında Dušan Tadić'in ve Edin Dzeko'nun takımda kalması da büyük önem taşıyor, onu da söyleyeyim.
Skriniar'ın kararında.
Evet.
Önümüzdeki sene transfer için hareketli geçecek. Bu arada Cankat da hazır.
Doruk daha bu arada
Konya'ya da birazdan gideceğiz.
Ha, tamam.
Şimdi gitmeyelim. Birazdan gideceğiz. O bizi bekliyor.
O zaman isimlere tamam.
Evet, isimlere devam edelim.
ben de bekletilmeyi bu arada hiç sevmem ama yani evet biraz konu öyle girdi. Biraz da gündem.
Cankat'a nazımız geçer ya. Problem yok.
Kusura bakmasın Cankat. Osayi.
Bir saniye şöyle listeden gidebilir miyim?
Pardon. Ne kadar çok isim var.
<laughs> Diego Carlos'la ilgili bir bilgi paylaşayım. Ben Kayserispor maçının muhtemel kadrosunda tek yazmadığımız isim Diego Carlos'tu bizim. Orada ben Çağlar'ı kullanmıştım. Diego Carlos'la ilgili öğrendiğim şey şuydu. Takımla birlikte çalışmalara zaten evet başlamıştı ama şu an için 11'de olacak düzeyde değil.
Ki doğru bir bilgiymiş.
Ki değilmiş zaten maçta gördük.
Doğru bir bilgiymiş zaten.
Değildi ama 11 çıktı. 11 milyon euro bonservis verilmişti Diego Carlos'a. Geleceği merak konusu, Fenerbahçe'deki geleceği. Onu da bir soru işareti olarak bırakıyorum. İlgi alaka olursa tabii ki değerlendirebilir yönetim. Ama olmazsa şu an için takımda kalacak gibi görünüyor. Alexander Djiku'nun 2026 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Ama yani bir yıl kalıyor. Fenerbahçe yönetimi buradan bir gelir elde etmeyi düşünebilir. Bir yıl kaldığı için. Yenilenmesi çok mümkün görünmüyor Alexander.
Bir şey söyleyeyim ya.
Ben dağıldım artık. BKO'dan falan bahsettim mi? Hakikaten çok daha.
Yok. Şunu söyleyeyim. Hani konuşuyorduk ya, bir futbolcunun ederi olduğu zaman ne olursa olsun vereceksin diye. İşte bak En-Nesyri örneği mesela. Şimdi En-Nesyri o dönem gönderilse büyük ihtimalle hala çok fazla eleştiri alıyordu yönetim.
Bir daha gelir mi acaba?
Doğru mu?
Şu an mesela aynı puana sahip olsaydı Fenerbahçe ve En-Nesyri gönderilmiş olsaydı belki de denecekti ki şampiyonluk yolunda en önemli adamını gönderdim, bu yüzden ikinci.
%100.
Evet evet.
De bak bir alakası yokmuş işte.
İşte onun önünü kesmek için gönderilmedi.
Ben o sana bir şey söyleyeyim mi? Burada ben Sayın Fikret Orman kulakları çınlasın. Ona da selamlar olsun. Onun tavrını hep doğru buluyorum. Bedel ne olursa olsun o oyuncunun bedelini düşündüğün bedele geldi mi hiç düşünmüyordu. Hangi takım olursa olsun gönderiyordu. En doğrusunu yapıyordu. Bence gönderilmeli.
Teyitli bir bilgi yani. Bu 35 milyon eurolar konuşuluyordu En-Nesyri için.
Çok büyük rakam ya. Çok büyük rakam ya.
İşte sezon ortasına denk gelmesi biraz soru işareti yarattı yönetimin kafasında.
Bir şekilde orayı kotarabilirdi. Belki bir transferle, ne bileyim.
Talisca'yı aldı zaten.
İşte ama tam forvet değil de. Neyse. Djiku'yu söyledim. Yenilenmeyebilir diye. Becao 2028 yılına kadar sözleşmesi var. Becao konusu yani oynamadığı için bir şey diyemiyorum ama İtalya piyasası olan bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon Atalanta'dan da teklif vardı Becao'ya. Kiralık artı opsiyonlu şeklinde. Becao için yine böyle bir şey olursa, sakatlıktan daha sağlıklı ve fit dönerse yine böyle bir durum söz konusu olabilir. Onu altını çiziyorum.